Bunun içinden dash'le girebiliyor muyum? Giremiyormuşum, niye söylemiyorsun?
Çık vur ya bir tane.
Oha, o nasıl vuruş?
Şöyle.
Healer down.
Ya vuramıyorum, hayır. Ya oğlum.
Ben niye vuramıyorum ya?
İkisi de side içinde.
Tamam tamam, dur dur.
Oyun.
Oy ne vurdum ama. Adamın jetine çaldık.
Ne gerek var değil mi?
Ya da şu yukarı çıkabiliyor muyum tek Q'yle, bir dakika bakayım mı? Çıkamıyormuş lan. Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Bu videoda Jett'e instalock atıp önce kötü oynayacağım, sonra iyi oynayıp takımı taşıyacağım. Bu arada hala abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Video hoşunuza giderse de like atarsanız sevinirim. İyi seyirler. Devam buldu hemen Jett. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka kusura bakmayın, iyi oynarım diye kilitledim yani. Pikliyor pikliyor, short pikliyor. Oğlum vuramıyordum adamı. Short boş. City çıktı. Vurdu beni ya. Oğlum bu Reyna'nın cross'u ne böyle? Stunlandım beyler, pikleyemiyorum.
Ya timingime ya, yüz kırk üç beş yedi ya.
Oy.
Dağda. İşte.
Oğlum ya istemeden yanlışlıkla vurdum. İkisi de window gelecek bu arada muhtemelen. Şuraya kurup backside'e geçeceğim. Ya da şuraya açılabiliriz belki, daha iyi olur. Ha geliyor. Koşarak vurmaya çalışacağım.
Ha,
çıktı çıktı çıktı.
Bravo be.
Eyvallah. <laughs> Oğlum nasıl aldım bu
Yedin.
Adam ne şaşırdı.
Beyler beyler short yok, rahat oynayabilirsiniz.
Sars.
Körüz körüz körüz, çıkamıyoruz.
Bir ses canlı yiyecek.
Sana smoke attım kanka, dikkat et.
Kol var ya.
Beyler evine smoke lazım ya, çıkamıyorum buradan. Ha, bizim smoke'umuz yok ki.
Ama hadi ya.
tamam, tamam, Yok. Oy. Sakin sakin.
Yakın. Sage bir cana.
Çözüyor galiba. Oğlum geldi short vurdu beni ya. Aldı aldı, net aldı. Helal lan sana. Helal. Vuramadım kanka, kusura bakmayın. Bir de Clove'a yardım etmemiz lazım. Adam bak side'in içine kadar girdi, kimse yardım etmedi. Benim girmem lazım adamla, ben girmedim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben de bayağı bir skill attılar, o yüzden giremedim ya. Körüz körüz körüz, çıkamıyoruz. Gelin gelin, dash atacağım, dash atacağım. Sanlandım. Ben dash atıyorum içeri. Ulan duvara attım yanlışlıkla, pardon.
Çevir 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 çevir.
Dönelim dönelim hadi.
Aa gel. Gelmiş ya, yakın yakın.
Aa dur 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 dur. Window attı. Oy vurdum. Clove oyna önden, Clove oyna. Oğlum.
Kanka.
Tamam tamam.
İki tane. Sağ.
<laughs> Lan hayır, bir dakika, hayır, o da olmaz.
One enemy remaining.
Ya of, pardon. <laughs> Kimse de umursamıyor hiç. on kill almışım ama oynayışa bak. Tamam tamam, sıkıntı yok. Zaten savunma yapıyor burası. Saldırı mı yapıyorum? Ben savunma diye biliyordum. Pardon o zaman.
Sage kaldı.
Gerek yok da Reko'yuz ya. Bence gerek yok beyler. Silahımız yok ki. Kanka long da geliyor. Bakma sakın, longa bakma. Sakın longa bakma. Kaç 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 kaç. Oy.
Last player standing.
Ya vuramıyorum, hayır. Ya oğlum.
Ben niye vuramıyorum ya?
Ben vuramadım, anlamadım ya. Tamam sıkıntı yok, koyduk zaten ya. <laughs> Bir de kendi kendime ya ma diyorum ya. Beyler yine içeriye dash atacağım ben. Gelin takip edin beni, girelim sayda. Hatta ben Spectre alayım ya. Full armor alayım, ölmeyeyim içeride. Sollu solda dash atıyorum.
Oo vurdu beni ya. Oğlum vururdum bu arada. Yanlış dash attım. Duvardan kaydım ama adama.
Ben oradan.
Çok iyi çıktı.
Kanka kırın ama körü, gözünü seveyim, ben vuruyorum köre.
Sıkıntı yok.
Kaldırsan Sage, arkandayım hemen.
Helal. La beni kaldırma, ben oynayamıyorum ya.
Çık vur ya bir tane.
Oha o nasıl vuruş?
Şöyle. Vurdun Sage.
Lan nereye gitti? Oh tamam aldım.
Şu double bakar ya. Şu double'ı bir
Tamam ben de C'yi bekleyeyim. Buraya smoke attılar beyler. Orb alayım da dur. Ultiyle iyi fail atarız.
Sage heal atman lazım Sage.
Oğlum adamın bir canı kalmış.
Sage. Kanka ama
Clove çok sinirli. Clove çok sinirli. Lan mid açılıyor, mid açılıyor. Geldi mid açıldı, yakın yakın yakın.
Yengenize veriyorum.
Sağında Gekko galiba adam.
Burası açıldı, hiç gösterme Sage.
Oğlum burada galiba lan adam. Helal. B'de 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 B'de. Ben City'de pusacağım. Ya da şu yukarı çıkabiliyor muyum tek Q'yle, bir dakika bakayım mı?
Sorun da harcama.
Çıkılmıyormuş ya. Neyse ben City'ye gidiyorum. Ayağı. altmış iki vurmuşum beyler. Isır oğlum onu. Helal lan sana. yedi yedi koş koş koş. Helal.
Ama sağdaki kutu var ya şurası. Oraya çıkıp oradan Q bastım mı çıkabiliyor.
Tamam onu deneyeyim şimdi ben. Oo short pick diyor beyler. Yine Clove öldü oğlum var ya, sövüyor kesin bize. Clove kanka sinirli misin? Sakin ol lan.
Hayır bıraktı, sigara içmeye gitti.
Gel gel gel, bu Sage buradaysa.
Lan ne oğlum?
Oğlum orada onun ne işi var ya? Revive at bana. Çıkıp vurmasınlar ama. Vallahi sinir oldum. Çıkıp vurmasınlar ama.
Double iki.
Girdi takım buraya. Allah! Korktum oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ne oluyor ya? Bıçak atabilir miyim acaba? Bekleyin, bıçak atmaya çalışacağım ya.
Yapma öyle şey.
Niye güzel olur? Bekle bekle.
Yapma.
One enemy remaining.
Vurdum. Orada burada bir yerdeydi.
Sağından gelecek. Long gelecek.
Bence long geliyor, long geliyor bence. Long geliyor. Long'a bakın. Helal sana.
Lan kardeşim maçı kaybettirecekmiş.
Senin kardeşin mi oynuyordu?
Hmm, ilk başta oynuyor.
Oğlum herkes bilgisayarına başkasını oturtuyor. Ben anlamadım ki bu ne? Oğlum adamlar öyle pushlayacak üzerimize. Saniye bitecek, hala burada oturuyoruz Aha revive attı.
You will not Yikes. One down.
Oh!
One enemy
Oğlum nasıl vurdum gördünüz mü? Kanka ben gidiyorum, görüşürüz. Oo gelmiş saydan. Biraz oynamaya başlayabiliriz. A geliyorlar.
Healer down.
Şey. Trollemişim. Aslında onu vurabilirdim. Ama trolledim. Tamam mı? Hala oradayız. A kuruyor, A kuruyor.
A kuruyor, A kuruyor.
Onu şöyle bir şaşırtayım.
One enemy remaining. Spike Down A.
Nerede? Hop. Ya oğlum şov yapmaya uğruna öldük ya. Oğlum adam vurmayın ya. Window'una bakıyorum. Geldi geldi geldi.
Last player standing.
Beyler alır mıyım ya?
Alırsın.
Oha ya.
<laughs> Ama baş.
Phantom alalım yine, bir koşa koşa vuralım. A geliyorlar beyler ya. Şuradan bakayım ben de. Aa yok lan kimse. Dönüyorlar dönüyorlar, gelmiyorlar. Beyler C kurdu, C kurdu adamlar. Ne yaptık oğlum? Hala burada pusuyor ya. Hala.
Bende var, bende var, bende var.
Tamam sıkıntı yok beyler, başlıyorum ben şimdi ya. Vallahi yeter artık bu kadar herhalde. Atsana at at at.
Healer down.
One enemy remaining.
Ama kimse izlemiyordu. Boşuna vurdum hepsini ya.
Oğlum adamda iyi uğurluk var lan.
İmmo uğurluk mu var? Oha.
Ha, karşıda en az iki veya üç kişi gerçek rankı değildir.
Ona rağmen yeniyoruz ha bu arada.
Duck, my ult's ready.
Clove dönsene.
You will not kill my ally.
Aa vuramadım. Beni kaldırabilirsin bu arada. Double oradayım ya. Çok riskli. Bakar buraya. Bakmadı. Helal sana. C C B ya da C. Aa şu şu. Lan üçte kör gitsene.
Attığım beşe bak, attığım beşe bak, attığım beşe bak.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık beyler. Güzel oyundu. <laughs> yirmi kere öldüm ya. Güzel maçtı bu arada. Ama bir tane daha oynayacağız. Hadi let's go. Hemen jetimizi alalım.
Go. Let's go.
Adamın jetine çaldık.
Ne gerek var değil mi?
Ne bana mı dedin kanka?
Oğlum sana dedim, kime diyeceğim başka?
Sen jet oynuyorsun da ben oynayamam mı?
Yok da yani ben instalock atmayacaktım.
Öyle dedin
Bekle, instalock atmayacaktım. İnsan sorar.
Kusura bakma kanka valla. Ben yeni ısındım da bu duelist rolüne. Oynuyorum öyle. Beyler dash atıyorum ben, içeri gelin.
Blocking sight.
<laughs> Attım dash'i kes ama.
Yeter.
Vurdum vurdum gel.
Reloading. Nailed them.
Çözüyor çözüyor.
One enemy remaining.
Helal lan sana.
Jet, ee, sence kalın mouse mu ince mouse mu?
Bilmiyorum ki. Ben öyle çok takılan biri değilim onlara.
Oğlum bir tane söyleyeceğim.
Söylemeyeceğim.
Night night.
<laughs> Aa arkadan geldi.
Arka geldi, arka geldi. Oğlum Neon koşuyordu bir yerde. Arkadan gelmedi mi?
Ben biraz yanlış info veriyorum galiba.
Smoke atacağım.
Last player standing.
Helal.
One enemy remaining.
Beyler çözüyor mudur?
Hiç vurma.
Çözüyor.
Çözüyor.
Tamam bakayım.
Çözüyor çözüyor.
Oha.
Helal oğlum.
<laughs> Oğlum adamı yanlışlıkla vurdum ya.
Adamın silahı yok ya.
oynar mısın? Attım dash. Aynen aynen. Lurk atacağım gidip. Kimse lurk atmama bir şey demedi. Bakalım adam vurabilecek. Arkası dönük adam varsa onu vuramayayım.
Kanka yüz yirmi deadlock. İkisi de side içinde.
Tamam tamam dur dur.
Oyun.
One enemy remaining.
Oy ne vurdum ama.
Lan bir an vuramayacaksın sandım ha.
Yok oğlum bu aim kaybeder mi sence?
Oğlum Killjoy'a beş tane bıçak attın. Allah'tan deadlock'a da yüz yirmi vurdu.
Duvar attı duvar attı gelin. Ben kırayım dash atayım. Bunun içinden dash'le girebiliyor muyum? Giremiyormuşum, niye söylemiyorsun?
One enemy remaining.
Oy. Orada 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 orada. Oy, Clove rankın ne senin?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Oralara hiç girmeyelim ya.
Smurf falan mısın ya? Ben Jett öğreniyorum. Karşıya Smurfler geliyor, bana otuz tane adam vuruyor karşıma gelip. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Bir de Gekko niye söylemedin duvarın içinden dash'le geçemediğimi?
Helal.
Dönüyorlar dönüyorlar.
Evet, mid oynarız diye smoke attım mid. Fake at.
Tamam tamam gel gel B'ye gelin B'ye gelin B'ye gelin. Biri izlemiyor. Taklitten çıkabiliriz.
Gekko gel Gekko.
One enemy remaining.
Oha!
One enemy remaining.
O da orada o da orada.
O da canım az.
Kanka yardım et oğlum. Nasıl vuramadın ya? Hadi lan al böyle. Bakalım ben mi daha iyi Jett oyuncusuyum sen mi? Aim'inden anlarız şimdi.
Oy, helal lan.
Demek ki ben iyiymişim.
Ama bak senden çok vurmuşum. Sen Jett main misin? O yüzden mi Jett oynamak istedin?
Yo, takılmak için.
He, ben de öyle aldım valla. Beşinci falan muhtemelen. Biri izlemiyorken taklit yapmayız ama birileri izliyorken taklit yapmak zorundayım. Anlarlar yoksa. Biraz müzik dinleyelim. Bitti bitti. Bana geliyor. Sana geldi, sana geldi. Vuramadım, vuramadım.
Last player standing.
Ne yapayım, ne yapayım, taktik verin. Neyden mi gelecek? O zaman ben City'de oturayım bekleyeyim.
Aynen.
Ama buradan gelebilir belki.
Yok yok, o s**k gelmez.
<laughs> Şimdi öyle bir satacağım ki round'u arkadaşlar. Çok özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım. Çözüyor mudur? Çözmüyor, çözmüyor. Kesin yine çö- evet çözmüyor bak.
Yine çözmüyor. Çözmüyor çözmüyor. Bekle.
Oğlum istemeden iyi oynadım ya.
Yine çözüyor olabilir.
Yok yok yine çözmüyor.
Yine çözmüyor.
Lan vurma bana. Gidiyorum. Çözemez ki, çözemez ki. Öyle bir sızacak burayı izle. Aa, buradaymış taret. Sağda sanıyordum.
Last player standing.
Ya o neredesin Jett?
Beyler ben hep tek kalıyorum, kusura bakmayın ya.
Adam önünde so...
Burada.
Devam et.
Eğini açık tut bence.
Tamam. Helal olsun, takım iyi oynuyor.
One enemy remaining.
Oy, çaktırmayın, şu an kimse izlemiyor. İstediğim gibi oynayabilirim. Şimdi ben şöyle bir şey deneyeceğim. Koşa koşa vurmaya çalışacağım adamları.
Beyler spike alın, ben gene bir arkalayanları vurayım size. Siz oynayın B'ye.
Ben koşacağım arkadaşlar sayede sadece. Dash atacağım, beni takip edin. Bir daha dash atmam yoksa. Sadece Phantom'la koşacağım bu arada. Bir. İki, koşup vuralım derken o bana koşuyor.
One enemy remaining.
Oğlum vallahi koşa koşa vuruyorum Phantom'la. Bu nasıl bir silah ya? Ben bir ulti açayım. Güzel sandı hocalık. Böyle bir dash. Öldü bir. Kapıyı kapatıyorum. Soldan. Oo! Nasıl öldü o? Şöyle bir dash. Nerede? A F K ben vurabilir miyim? Rank atacağım.
Vur vur. Aga Sage'e salsanız lan, Sage de vur, Sage vursun, Sage vursun, Sage'e sal.
Neyse. Tamam Sage vursun. Geldi geldi, adam geldi, çok korktum. Böyle özel peek atacağım onlara. Allah sayarım. Burası burası beyler. Ağzıma flash yedim. Bana bakar mı? Bakma mı?
Your fault.
Şöyle bir peek gelir mi? Oh. Aha bombayı baitledim, çok güzel. Yine aynı peek atacağım bu arada. Burada kimse yok, koşuyorum sadece. Çok güzel arkalıyorum orada şu an. Aşırı iyi arkalıyorum. Olur. Arkalarından gidiyorum yine bu arada. Amana geliyor. Yo. Bir dakika, kıracağım ultiyi. Kırdım. Böyle bir dash attık. Trolledik trolledik, tam çaktırma, trolledik. Öyle bir şey olmadı, yaşanmadı. Oha! Tak!
One enemy remaining. Last player standing.
Allah'ım böyle.
One enemy remaining.
Bir. İkincisi geliyor mu? Kayarak vuracak muhtemelen. Olmaz, smoke çöz lan. Kayacak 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 kayacak. Çok korkunç. Lan oğlum. Oldu, helal helal. Buradan peekleyeceğim hızlı. Stun atıyor ama. Tak. Aha ulti attı, çok iyi ulti attı, çok iyi ulti attı. Takip et takip et. Koş koş koş. Dur dur, beni bilmiyorlar.
Hepsi orada Jett.
Bekle bekle.
Spike down B.
Ya yakındaymış ya. Q'm var sanıyorum bir de. Vurun onu da oğlum. Base'de muhtemelen aynen. Elinize sağlık arkadaşlar. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Görüşürüz, bay bay.